Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Evet, tekrar yeni bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Güzel bir açılımla sizlerle birlikte olacağım her zamanki gibi. Ve şimdi yapacağım açılımda da aklındaki kişinin şu anda sana karşı en gerçek duygu ve düşüncelerine bakacağım. İnşallah farkındalık dolu bir açılım olur ve her şeyden önce size fayda sağlayan bir açılım olur. Tüm açılımlarımı bu fayda ilkesiyle yapıyorum arkadaşlar. Umarım hepinize şifa olur. Tabii ki abone olan, beğeni bırakan herkes benim niyetlerime dahildir ve benim enerji alanıma dahil olabilir. Şimdiden de abone olan, beğeni bırakan, emeğe saygı duyan ve her koşulda emeği koruyan, kollayan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve burada çıkan tüm güzellikler, tüm iyi şeyler hayatlarına bir an önce gelsin diliyorum. Öncelikle beni dinleyen arkadaşım, yani sen, senin için iki tane farkındalık cümlesi seçmek istiyorum açılışta. Bakalım neler gelecek. Evet, şöyle bir bakalım. İlk cümlemiz değişim geldi arkadaşım, senin için değişim geldi. Şöyle söyler. Geçirmekte olduğunuz değişim olumludur. Evet, şu an nasıl bir değişimden geçiyorsun bilmiyorum ama bunun senin için gerçekten olumlu olduğunu söylüyor kartımız. Diğeri de duygularınız hakkında konuşun diyor. Duygularınız hakkında konuşun diyor. Bir arkadaşınızla nasıl hissettiğiniz hakkında konuşun dedi. Evet, haydi bakalım. Şimdi aklınızdaki insana gelelim. Acaba bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan, kalbindeki insan. Ona karşı en gerçek duygu ve düşüncelerin nelerdir? En gerçek duygu ve düşüncelerin neler? Bir söyle bakalım. Arada bir engel olabilir arkadaşlar. Engellenmiş olabilirsiniz. Ya da kişi böyle kendini koruma altına almak için sürekli bir şeylere bahane uyduruyor olabilir. Bir şeylerden elini ayağını çekmiş olabilir. Bir bakalım. Evet. Çünkü ikilemleri var arkadaşlar. Çünkü bu kişi iki şey arasında kalmış. İki kişi olabilir, iki durum olabilir. Ama mutlak surette bu insanın ikilemde kaldığı, tercih yapmakta zorlandığı ve bundan dolayı da size engel şeklinde ya da reddetmek, önemsememek, ötelemek şeklinde önünüze sunduğu durumlar var.
Ee, o yüzden de adil olamadığını söylüyor şu anda. Duygularında bu var arkadaşlar. Her ne kadar adaletsiz davrandığının farkında olsa da, bu anlamda size herhangi bir katkıda bulunamadığını fark etse de yine de bunu yapamıyorum. Çünkü dengede kalmamı zorlaştıran durumlar var diyor. Ve güç toparlamak adına bu kişi şu anda uzak bir yere gidiyor olabilir. Bir tatil ihtiyacı içinde olabilir. Daha çok böyle dere, nehir, işte deniz gibi e, su kenarlarında vakit geçiriyor olabilir. Çünkü kişinin gücünü toplaması lazım. Çünkü haksızlık yaptığının farkında. Ama bu haksızlığı telafi etmek şu anda onun gücü dahilinde değil. Bağımlı olduğu koşulları çok fazla. Seçim yapmakta zorlanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, bu anlamda sizden e, sabırlı olmanızı istiyor. Süreçle ilgili pes etmemenizi, sabırlı olmanızı istiyor. Yani demek ki bu insanda aslında bir karar verme niyeti var. Her ne kadar gözü kapalı gibi olsa, seçim yapamasa da bir niyet de var. O yüzden de size diyor ki sabırlı ol, pes etme. Ben de bunu yapıyorum. Sabırlıyım, pes etmiyorum. Şu anda biraz uzaklaştım ya da uzaklaşma niyeti içindeyim. Ee, sana o adaletle gelmek istiyorum ama şu an bunu yapamıyorum diyor. İkilem çok fazla arkadaşlar. Hem tılsım ikilisi hem kılıç ikilisi bu kişinin çok yoğun zihinsel ikilemlerini, yaşamsal ikilemlerini gösterir. Parasal ikilem, ikilemlerini gösterir, ikilemlerini. Yani her anlamda bir ikilem var. O yüzden de kişi netleşemediğini söylüyor. Fakat arada güzel bir bağ olduğunu düşünüyor. Bakın kupa altılısı, ruh eşisiniz arkadaşlar. Ve kişi bunu söylüyor. Çok önemli hatıralarımız var. Çok önemli bağımız var. Ama bir şeyler bize yük oluyor diyor. Yani bu anılar, hatıralar, yaşanmışlıklar hem bir yanıyla güzel hem de bir yanıyla ağır. Duygusal yükler diyor. Taşıyamıyorum diyor. Bunları kaldıramıyorum diyor arkadaşlar. Ee, sizin çok temiz niyetli bir insan olduğunuzu düşünüyor. Ve aradaki ilişkiyi dönüştürecek, e, geliştirecek, e, bazı niyetleri, temiz niyetleri gerçekliğe dönüştürebilecek bir kişi olduğunuzu düşünüyor. Bu anlamda yaşamında size ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Ama ne hikmetse yaşanmışlıkların, belki uzun süredir birbirinize aşina oluşunuzun e, duygusal bir yük getirdiğini de söylüyor. Ve bu anlamda bu kişi şu anda kendi içinde sürekli şunu düşünüyor. Acaba refaha nasıl ereriz? Acaba nasıl birbirimizden faydalanabiliriz? Yani olumlu anlamda. Ne alabiliriz, ne verebiliriz, ne katabiliriz, yaşamımıza ne ekleyebiliriz? Burada böyle bir alma verme dengesiyle ilgili bir düşünüş var.
Neden? E, refaha iletmek için, ilişkiyi refaha götürebilmek için. Dolayısıyla kişi bu niyette ve özellikle de sizin bunu yapabilecek güçte bir kadın olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Aradaki bağın sağlam bir bağ olduğunu, ruh eşi olduğunuzu söyler ama bu bağlantıda ona ağır gelen, belki de çoğu zaman onun taşımak zorunda kaldığı yükler olduğunu söyler. Bu kiminiz için maddiyattır, bu kiminiz için ailedir, kiminiz için duygulardır vesaire. Onları bilemeyeceğim ama e, bu şekilde bir durumdan bahsediyor. Tabii aklınızdaki kişi imparator enerjisinde, enerjisinde çıktı arkadaşlar. Yani bu insan ketum, duyguları belli etmiyor. Evet, arada ruhsal bir bağ var ama yine de çatışırım, yine de engellerim, yine sözümü esirgemem. Yine duygularımı kontrol altında tutarım ve yine yine yeniden ilişkiyi ben kontrol etmek isterim. Her şey benim hakimiyetimde olsun ister, istiyorum der. Dolayısıyla bu kişi böyle bir niyette ve bağımsızlık çok önemli bu insan için. Özgürlük, bağımsızlık inanılmaz önemli. E, çünkü şunu düşünen bir insan, bağımsız olduğum zaman daha güçlü ve daha başarılı olurum. Dolayısıyla bu kişi güç ve başarı odaklı olduğu için arkadaşlar, yaptığı seçimlerde, sizinle olan tavırlarında, diyaloglarında e, ya da diğer insanlarla diyaloglarında kesinlikle güç peşinde, başarı peşinde ve bağımsızlık peşinde. Yani onu baskılamaya kalktığınız zaman büyük ihtimalle farklı yönlere kayacaktır. Bu işte bir başkasına gitmek olabilir. Bu kiminiz için sizi engellemek olabilir. Bir kısmınız için yapamıyorum deyip, istemiyorum deyip reddetmek olabilir. Çatışmak olabilir. Ee, sert davranmak olabilir. Yani bu kişide bu potansiyel var. Dolayısıyla bu insan bağımsız olursam düzgün seçimler yapabilirim. Ama bağımsızlığımın e, baskılandığı noktada, sürekli kontrol altına alınmak istediğim bir noktada ya da ilişkiyi benim istediğim yönde ilerletmediğin takdirde çatışmalar bitmez diyor. Dolayısıyla bu insan kendi hakimiyetini ve kendi egolarını, kendi istek ve arzularını ön planda tutan bir kişi. Uzun süredir, bakın aynı benzer enerjilerde kartlar çıktı ikisinde de. Uzun süredir evden dışarı çıkmıyor olabilir, uzun süredir sosyalleşmiyor olabilir. Burada dedik ya bir e, su kenarında vakit geçirmek, güç toplamak için dere kenarı, nehir, deniz, su kenarında vakit geçirmek bir kısmı için dışarı çıkıp hava almak çok iyi gelecek diyor. Biraz böyle bir şeylerden de geri kalmış. Sanki tatil yapamadı belki, sanki işten güçten mola veremiyor, çok yoğun stresli çalışıyor olabilir ya da kendini eve kapatmış olabilir. Asosyal olmuş olabilir belli bir zaman süresince. Ve bu da onun kararsızlıklarını tetiklemiş. Bu da onun bir şeye odaklanmasını engellemiş aslına bakılırsa can sıkıntısından ötürü. O yüzden de hani biraz hava almaya ihtiyacım var, özgürlüğe ihtiyacım var. Bu şekilde seçimlerimi daha iyi yapacağım diyor. Yani e, bu kişiyi özgür bırakırsanız çok daha mantıklı seçimlerle gelebilir karşınıza. Çok daha ılıman olabilir sizin ihtiyaçlarınıza karşı. Yoksa tam tersi İnadını yapacak bir tipe benziyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim yani. Evet, şu anda size karşı en gerçek duygu ve düşünceleri bunlardı. Peki şimdi şunu sormak istiyorum. En kısa vadede bu insan size nasıl bir ilişki yaşatabilir? Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan en kısa vadede bu arkadaşıma nasıl bir ilişki sunabilirsin? Bir söyle bakalım, duyalım. Bir söyle bakalım, duyalım. Nasıl bir ilişki en kısa vadede? Evet, biraz da öfkeli ve gergin bir tip arkadaşlar. Çok egosal, ilişkiyi kendine göre yönlendirmeye çalışıyor. Hem de böyle öfkeli bir insan. Kendine, yaşama, hayat şartlarına belki, kendi yaşam şartlarına öfkeli biri. Tabii bunun acısını sizden de çıkarıyor olabilir. Ve burada ilerleyen dönemlerde, iletişiminizde veya yapacağınız yeni başlangıçlarda, aldığınız kararlarda da kişinin öfkesiyle e, ya da gerginliğiyle, ani çıkışlarıyla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakın, gördüğüm olumsuzlukları da söylüyorum. Her zaman olumlu şeyler çıkacak ya da söylenecek diye bir şey yok. Bu videoları dinliyorsanız farkındalık edinmek için dinliyorsunuz. Değil mi? Yoksa sürekli güzel sözler duymak için dinlemiyorsunuz. Algılarınızın açılması için dinliyorsunuz. Rehberlik alıyorsunuz benden, değil mi? Dolayısıyla burada çıkan durumu da söylüyorum. İlerleyen dönemlerde aranızda bu tip sorunlar olabilir. Kişinin öfkeleri yeni yapılan başlangıçta, bu başlangıçları kendi kafasına göre idame ettirme, sizin fikirlerinize karşı çıkmak, iletişimi zora sürmek, yokuşa sürmek, bunlar olabilir. Ve bu anlamda siz belki de aldığınız kararı tekrar sorgulamak zorunda olabilirsiniz. Çünkü bir şeyler kurban verilebilir arkadaşlar. Duygular olabilir bu, farklı şeyler, maddiyat olabilir, aile olabilir. Burada kurban verilecek şeyler var gibi. Çünkü kişinin öfkesi çok fazla. Bunu söyleyeyim.
Ee, ve bunun dışında arkadaşlar ilerleyen dönemlerde bu insan biraz böyle sizi sahiplenmekle ilgili e, sıkıntılar yaşayacak. Evet, çok sahipleniyor gibi, kimseyle paylaşamıyor gibi gözükecek ama alttan alta böyle bu kişiyi dürten bir şeyler de var gibi. Sanki böyle bu hareketlerinde de tutarsız olacak. Bir gün çok sahiplenecek, bir gün hiç umursamıyor gibi davranabilir. Yani bu kişinin gelgitleri çok fazla olacak. Bu anlamda dikkati başka insanlara kayabilir. Bu anlamda e, sizi sahiplenip gibi gözükürken başka zaman daha flörtöz enerjilerde olabilir başka insanlara karşı. Çünkü bu kişinin böyle günaha yatkınlığı var. Biraz böyle flörte, maymun iştahlılığa e, bir meyili var arkadaşlar. Günah derken e, yalan söylemeye meyilli olabilir, bağımlılıklar olabilir. Yani burada yanlış olan şeylere karşı sanki kendini tutamayan bir insan var. Yanlış olduğunu biliyor ama yapıyor. Düzeldim diyor, yine yapıyor. Böyle gelgitli hareketler. Dolayısıyla bu ilişkiyi negatif yönde etkileyebilir. Bunun dışında arkadaşlar aranızdaki farklılıklardan dolayı eğitim farkı, yaş farkı, ülke ve şehir farkı bir ayrılık meydana gelecek gibi gözüküyor. Çünkü karar vermekte zorlandığınız durumlar olacak. Yani seçim yapamadığınız ve yarıda kalan durumlar bir nevi bir ayrılık. Ama bu böyle tam bir ayrılıktan ziyade gibi bir mola gibi geldi bana. Çünkü kader çarkını da veriyor. Yani bu biten bir ilişki değil de devamı gelecek bir ilişki olacak. Ama öncesinde böyle bir ayrılık, uyumlanamıyoruz, farklılıklarımız var. Ne yaparsak yapalım bir şeyler olmuyor deyip bir sırt dönme, bir gitme durumu var. Ama kader çarkıyla birlikte ilişkinin devamı gelecek arkadaşlar. Yarım kalan durumlar tamamlanacak ki burada zaten başarı kartımızı verdi. Bir zeytin dalı uzatılabilir. Tekrar bir araya gelmek için konuşmalar, telkinler, düşünceler ortaya konabilir. Bunları söyleyebilirim. Ve bunun dışında evlilikle ilgili konular, madden ve maddi, madden ve manen bütün olma konularıyla ilgili mantık devreye girecek arkadaşlar. Özellikle duygusal e, duygusal e, düşünen taraf kimse, ben onun çok daha e, kurnaz, çok daha uyanmış enerjilerle ve mantık çalıştırarak artık bu konuları düşüneceğini görmekteyim. Yani artık duygusal taşkınlıklardan sıyrılmış, e, olması gerektiği gibi mantıkla ilerleyip daha akılcı adımlar ve çözümlerle ilerleyeceğini söyleyebilirim. Tabii burada stratejik hamleler de olabilir. Ama daha çok mantık yürüten, duygularını biraz geri plana atan bir durum açığa çıktı. Ve bunun dışında arkadaşlar tutkularla ilgili konularda birbirinize dur diyebilirsiniz. Eğer bu konularla ilgili sınırı aştıysanız ya da bu konuyla ilgili kişiyle birlikte olmak istemiyorsanız burada dur mesajı verebilirsiniz. Evet, bu sizi belki içten içe çok üzecek, çok parçalayacak. Keşke orada öyle demeseydim. Çünkü ben de onu özlemiştim. Çünkü ben de onu arzuluyordum şeklinde. Ama Kutsal gördüğünüz, özel gördüğünüz ailevi durumlar olur, kendinizle ilgili olur. Hani kendinize saygınızı yitirmemek adına burada bir hayırınız olacağını görüyorum kişiye. Onu çok özlemenize, çok arzu etmenize rağmen. Ve onun dışında arkadaşlar özellikle çatıştığınız, rekabete girdiğiniz konularla ilgili burada bir e, ne diyelim bir alfa enerjisi, bir başlatma durumu olacak. Yani bir adım. Evet, orada öyle çatıştık ama işte hadi gel düzeltelim, hadi telafi edelim. Bakın zaten burada dedik ya, bir zeytin dalı var, bir barış var. Bu şekilde bir niyet açığa çıkacak. Bunun dışında eğer ilişkiye dahil olan rakip diye gördüğünüz insanlar varsa, işte ailesi olur, arkadaşları olur veya başka karşı cinsten birileri olabilir. Bunlarla ilgili de çözüm yolunu başlatacaksınız. Siz olabilir, karşı taraf olabilir, her iki taraf da bunu söyleyebilir. Artık bu bizim dışımızdaki insanları çözelim, atalım, rakipleri kaldıralım, teke tek bir ilişki yaşayalım şeklinde bir mantaliteye gelip bir başlatma enerjisi olacak gibi gözüküyor. Umarım da olur hepiniz için arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Açılımın sonunda her zaman yaptığımız gibi farkındalık cümlelerimizden birer tane alalım. Toplamda dört tane kart seçeceğim. Evet, Rumi bize ne söyleyecek? İki tane geldi. Alalım peki. Değneklerin yedilisi aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir dedi arkadaşlar. Yani hem çok değerli bir mücevher hem de ürküten bir mücevher. Yani hem güzel yönleri var hem kötü yönleri var. Umarım siz iyi yönlerini yaşayanlardan olursunuz. Dinarların sultanı, ben benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim. Kendi değerinizi bilin arkadaşlar. Tabii bunu öncelikle bilmesi gereken sizsiniz, değil mi? Başkasından bilmesini beklemeyi, beklemeyin. Önce siz bunu bilmelisiniz. Kendinize güveninizle, kendinize yaptığınız yatırımlarla, bu eğitim olur, kitap okumak olur, değişik kurslara gitmek olur, ufkunuzu açmak olur. Önce bunu siz yapacaksınız arkadaşlar ki karşınızdaki insanlar da sizi saygıdeğer, değer verebileceği bir insan gibi görsün. Yani hep karşı taraftan beklemek değil, hayır. Önce sizin kendi gelişiminizi tamamlamanız gerekiyor. Evet, düğün dedi. Hadi bakalım. Evlilik, sevgi, karşılıklı saygı ve bağlılıkla birleşen iki ruh birliğidir. Zaman içinde sevgiyi derinleştirme arzusunu işaret eder. Düğün günün sevginin gücüne duyduğun sağlam, temelli inancının göstergesidir. O inanç ve sevgiye sürekli canlılık kat sevgili insan dedi. Anahtar kartımız ne söyleyecek? Cesaret dedi yirmi sekiz numara. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme.
Ve bir de olumlama alalım. Evet, o da şöyle geldi. Hayal gücü senin gücün ve hazinen. Hak ettiğin, hayal ettiğin yerdesin. Kıskanma ve kıyaslama. Bunlar güç kaybıdır. Akıl sorma, akıl alma. Sende gereken her şey var. Fırsatlar kaynakta sınırsız ve her yerde. Almaya hazır enerji o fırsatları fark eder. Akıl değil cesaret sonuca götürür ve sen cesursun dedi arkadaşım. Evet, haydi bakalım. Bugünlük benden bu kadar diyorum ve ben şimdi gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Farkındalık dolu güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.